Merhabalar arkadaşlar. Bu işlemi de e, bugün sizin için çekmek istedim. E, çünkü artık hep ombre, sombre ya, ya da açma yapıyoruz. Müşterimiz e, koyu rengi seviyormuş. Sarıyı eşi sevmiyormuş. Koyu renk seviyorum dedi. Fakat e, şöyle göstereyim. Saç dipleri bembeyaz arkadaşlar. E, o yüzden koyu renk biraz sıkıntı olabilir. Ben kendisine koyu görünümlü açık renk <laughs> tavsiye ettim. Yani kumral tonları olacak ana tonumuz. Aralara da böyle daha önce bir saçını gösterdi. E, dipten uca ışıltılar atacağız arkadaşlar. Yani onları da biraz açık tutmak istiyorum. Biraz küllü tutmak istiyorum ki e, hem koyuluk olacağı için hem dipten beyaz geleceği için e, onunla bir bütün olsun. Dibi bir hafta on gün sonra çıktığında böyle e, onu rahatsız etmesin istiyorum. O yüzden hani böyle bir ara renktense ona koyu görünen bir saç yapacağız. Aralara da böyle ince ince ışıltılar atacağım ki beyazlardan uzun süre rahat etmesi için. Şimdi işlem basamaklarını e, sizinle paylaşacağım. Şey düşünüyorum arkadaşlar, e, kesim de olacak ama şimdi onu daha sonra saçı ıslanınca kesmek istiyorum. Biraz hareket vereceğim. Çok gür. E, şimdi paketlerimi atacağım. Komple diğer kalan bütün saçları boyayacağım. Hem saçlar yumuşayacak. Mesela müşterime e, dün sorduğunda şey demişim, saçlarınız yorgun, buralar çok kuru gördüğünüz gibi. E, bu ne kaynaklı olabilir dedi. Daha önce açılma işlemi olursa olabilir. E, ondan sonra boya, kalitesiz boya olursa saçlar böyle kurur arkadaşlar. E, hani diyorsunuz ki şimdi ben şeye gidiyorum kozmetikçiye falan, bazen hep geliyorlar en ucuz boyayı alıyorlar arkadaşlar. Çünkü ucuz diyor, ne güzel örtüyor, neden diyor diğer pahalı boyayı alayım. İşte sonuç kupkuru saçlar oluyor. Değiştirmek istediğinizde saçlarınız parçalanıyor. Yani e, bizler de yani şey değiliz, e, aptal değiliz yani. Gideriz ucuz güzel örten bir boya alırız ama ne oluyor? Bu saç müşteriye yapıyoruz, bir daha işleme geliyor. Değiştirmek istiyor, değiştirip sıkılıyor, öbürünü istiyor. İyi boyalarla çalışırsanız saçta kuruma, yıpranma, parçalanma hiçbir şey olmayacağı için müşteriyi farklı şeylere çevirebilirsiniz belli aralıklarla yani. Onun için e, boyanızı iyi kaliteli boyalardan tercih edin. Bunu tavsiye ediyorum öncelikle. Şimdi güzel e, şeyimi, açıcımı hazırlıyorum. E, ondan sonra da paketliyorum. Şimdi açıcımı hazırlıyorum arkadaşlar. E, bir ölçek mavi kullandım. iki ölçek beyaz. Neden öyle yaptım? Maviyle de çalışabilirim. Beyazla da çalışabilirim. Şimdi son aldığım şeylerde mavilik oranı bayağı koyu arkadaşlar haşta. Gördüğünüz gibi çok mavi. Şimdi bununla açıyorum. Saçı ben bayağı beyaz platin gibi görüyorum. Sonra bir yıkıyorum, daha kızarık duruyor. Yani aslında açılmayan saçı daha açılmış temiz gibi gösterdiği için bu şekilde şey yaptım. Beyaz açıcı da aldım. Dengeyi sağlamak için bir ölçek mavi kullandım. Bir, iki ölçek beyaz kullandım. yirmi ile hazırlayacağım. Önemli olan bu kısmı. Neden yirmi ile hazırlayacağım? Saç zaten yorgun, açık ton, çok koyu değil. Boya da yapacağım. Aynı anda boya da olacağı için e, ne yapacağım? Yavaş yavaş açsın. Saçı daha fazla yormasın. E, paketleri atacağım. Paketler olurken boyası da aynı zamanda olacak. O yüzden düşük volümle gireceğim arkadaşlar.
Ee, şimdi arkadaşlar paketlerimi atmaya başladım. Folyo ile atıyorum ve pensliyorum. Seyrek atmaya çalışıyorum. Normalde arkadaşlar ben böyle çok röfle yapan, çok sarışın yapan biriydim. Şimdi müşterimiz çok sarışınlık ve yoğunluk istemediği için biraz daha seyrek atmaya çalışıyorum. Şöyle, e, amaç burada neydi? Aralara ışıltı yapmaktı. Şimdi e, arkadaşlar e, bazen gereksiz eleştiriler oluyor. Geçen balyaj tarzı bir şey yaptım. Müşterimin tercihiydi. Aa hiç modası kalmadı. Aa şöyle. Siz tercih etmeyebilirsiniz ama herkes birbirine saygı göstermek zorunda ve çok güzel bir saç oldu. Müşterim gerçekten olumlu bir sürü e, tepki almış. Başka isteyenler oldu. Burada ben bu saç e, müşteri şunu mu kullansın, bunu mu kullansın diye çekmiyorum size. Bu işlem nasıl yapılırı çekiyorum. Siz tercih etmeyebilirsiniz ama o bu işlemi kötü yapmaz. Burada size alternatif saç renkleri, saç renklendirmeleri çekiyorum. Hayır, beğenmeyen yapmasın ama başka insanları rencide edecek şekilde yorumlar hiç hoş değil. Bu şekilde bütün saçı şimdi e, ne yapıyorum bir de biliyor musunuz? Dibe yakın olabilmesi için arkadaşlar bilmeniz gereken saçın geniş noktasını ikiye bölerseniz paketin buralarında açıklar kalır. Açıklar kalırsa o saç turuncu olur. Üçe bölerseniz tamamen saça hakim olursunuz. Her tarafı paketin içine sıfır alabilirsiniz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ben saçın kalan kısmını paket, komple paketledim.
Düzce'de belli bir şey var ya böyle janjanlı kuaför, illaki bir saç şeyi olur falan.
Arasına ve dibine süreceğim boyaları hazırlayacağım.
Gerçekten hani iş yeri gibi duruyor ama bariz kuaför
Şimdi yedi sıfır yedi bir olursa e,
Ben toptancı olarak
gibi.
yıkandıkça açılınca müşteriye açık gelebilir.
düşünmüştüm buraya girip çıkarken.
altı sıfır altı bir olursa ilk etapta koyu gelebilir.
Geçerken pardon. Hastaneye girip şey yaparken giderken.
Hani böyle siyahımsı görebilir. O yüzden ben dört boyayı atıyorum on beşer gram gibi, yirmişer gram gibi düşünün.
Ben çalışmıyorum. Ben kredi yurtlarda çalıştım Peç'te dört sene.
yirmi gram altı sıfır yirmi gram altı bir yirmi gram yedi bir yirmi gram yedi sıfır.
Sonra rahatsızlandım, işi bıraktım. üç senedir çalışmıyorum. Öncesinde buradayım zaten. dokuz
Ee, bunu da on ve yirmi volümü arkadaşlar şuraya çıkarıyorum. Eşit oranda karıştırıyorum. Çünkü on volümle direkt koyu düşebilir, yirmi ile biraz açık düşebilir.
Hı hı. O zaman başladım çalışmaya zaten.
İkisini eşit oranda karıştırıyorum.
otuz üç yaşında başladım çalışmaya.
Boyamı hazırlıyorum.
Sonra buraya geldim, işte burada devam ettim.
Komple saçın dibine, aralarda kalan bütün saçlara sürüyorum.
Yine aynı şekilde kredi yurtlarda. Genelde kredi yurtlarının Aha, zayıf uzun boylu olan Sami abi.
Ee, şimdi arkadaşlar boyamızı sürüyoruz. Muhabbet çok koyu. Ben hemen şöyle göstereyim.
Kardeşi de şeyde polis evinde memur.
Diplere, diplerden uçlara komple saçımızı boyuyoruz.
Ondan sonra Sami abi Diyarbakır'da işte.
Açıkta hiç saç bırakmıyoruz. Boya bittikten sonra yirmi dakika sonra da saçlarımızın da yeterince açıldığını görünce, ki açılacak gördüğünüz gibi çok koyu bir renk değil.
Geçen geldi İzmir'e. Geldiğinde konuştuk, muhabbet ettik. Hani ablaları işte hani hoş geldin dediler falan. Ee, şey diyor yani o kadar çok kaçak elektrik var ki diyor.
Ondan sonra saçımızı yıkıyoruz.
Yani kaçak.
Şimdi arkadaşlar paketler oldu. Bir boyayı sürdük, yirmi dakika geçti. E, paketlerimizde şöyle en alttan göstereyim. Saçımızda en ufak bir yıpranma yok gördüğünüz gibi. Neden? Düşük volüm girdik. Saçı boyayıp açmadık. Boyayıp açsaydık açmaya çalıştıkça zorlanacaktı. Şimdi müşterim hem bana karışmıyor hem dedi ki e, sarı mı olacak, şu mu olacak, bu mu olacak. Aslında tembihleyip göndermişler. E, söyledi. Sonra da karışmıyorum dedi ama ben onu şimdi tedirgine Tedirgin oluşunu anlayaraktan aradaki boyalarla bakın şeyleri akıttım, açıcılı yerlere akıttım, boyayı hiç akıtmadım. Aynı dibindeki boyayı şu an tarayarak bütün saça cila gibi yediriyorum. Ee, bu şeyler çok parlamasın, gölge gibi olsun. Zaten kullandıkça hem ara ton açılacak hem kendisi açılacak. O zamana kadar da gözleri alışmış olacak. Bir de beyazları da çıkmaya başlayacak. Onun için hani hem tezatlı görüntü olmasın, hem müşterinin gönlü olsun, hem hoş bir şey çıksın diye böyle yapıyorum. Bundan hiç korkmayın. E, açıcılarla akıtıyoruz. Saç ıslak ya. İsteseniz de bunları çok örtemezsiniz. Güzel bir şey olarak çıkacak bunlar. Gölge gibi, ışıltı olarak çıkacak. Öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar yaklaşık on dakikadır ben bu saçı hep taradım, baktım. Ne oldu? Yaptığımız sarıların hepsi yalan oldu. Aslında olmadı. Şöyle sıyırdığımda çok güzel bir tonlama göreceksiniz. Ee, ince ince attık, ışıltı gibi attık. Beyazları çok yoğun olduğu için. Ara rengimiz şu an e, küllük içerdiği için çok koyu görüyorsunuz. Aslında çok tatlı bir renk. Şimdi e, bu saçı sadece durulayacağım, maske yapıp kaldıracağım ve mükemmel bir sonuç çıkacak ortaya. Şöyle de sıyırayım. Yani bunların örtüleceğinden korkmayın. Aradaki ton aslında kendi tonunun açılımını yapar. Çok daha güzel renk çıkar ortaya. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi saçımızın finali. Müşterimiz kıvırcık saçlarını çok sevdiği için fönlemedik. Hatta biz onu tülerterek kuruttuk böyle. Ee, sonra hafif bir köpük sürdük. Şöyle göstereyim. Kendisi çok beğendi. Gördüğünüz gibi ince ince attım. Çok yoğun atmadım. Ama e, kendi boyasıyla bütünleşince ne kadar doğal, güneşten açılmış bir havası oldu.
Tamam, ben geldim, komple yıkayacağım saçlarımı, güzel bir ardiyolda fırçalamam.
Yani hep e, bazen ombre sombre istemeyebiliyor insanlar ya da çok sarışın olmak istemeyebiliyor. O zaman böyle alternatif bir çözüm bu size. Hem saçımızı yormadık. Çok kuruydu çünkü saçlar. Müşterimize tavsiyelerde bulunduk. Şöyle göstereyim.